Evet arkadaşlar, merhaba. Şu an sesten de duyduğunuz gibi mikrofon kablosunu değiştirdim. Artık beni sadece sağdan değil soldan da duyacaksınız.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle özür diliyorum. Dün kaskı yaptım sandım ama yapamamışım. Ses kablosu olmamış. O yüzden izleyeceğiniz videoda ve zaten bir öncekinde de yaptığımı sanmışım ama yapamamışım. GoPro'nun kendi mikrofonundan alıyor sesi. Bundan dolayı zaten çoğu rüzgar sesi duyacaksınız. Bu videoyu neden çekiyorum? Uyarıyı zaten yazı olarak yaptım fakat bu evrak yetiştirmem lazım videosu ve işte polislerle kovalamaca videosu birçok forum sitelerinde vesaire yayınlandı. Birkaç yazılar yazıldı haklı yere, çünkü dışarıdan bakıldığı zaman ben de onları sürekli yapan o diğer insanlar gibi gözüküyorum. Bundan dolayı dün motor kullanırken bir açıklama yaptım. Hatta açıklamadan sonra videonun devamını izlerseniz bir R25'li arkadaşımız kaza yapmış, bacağı kırılmış, ona yardım ettik vesaire. Onu da izleyebilirsiniz. Onun harici o yolda yaptığım konuşmayı ben şimdi tekrardan yapacağım. Hani yani yorum olarak küfür edenler oluyor, hakaret edenler oluyor, işte böyle sürücü olmaz diyenler oluyor. Bir forum sitesinde işte videomu paylaşmışlar, ben böyle insanları zaten izlemiyorum. Zaten konuşmaları çok saçma, sürekli küfürlü konuşuyorlar, laubali konuşuyorlar, işte ağızları düzgün değil demişler. Önyargılı olmayalım diyorum. Hani her insanları o kefeye koymayalım diyorum. Riske girdiğim yerler var ama riske attığım yerler olduğunu düşünmüyorum. Olduğu yerlerde olabiliyor. Tamam, ani bir gaza gelişimden dolayı. Yani şu şekilde ben yaptığım çoğu şeyde kendimi riske atıyorum. Başkalarına değil. Bir arkadaşımız yazmış, o bariyerlere çarptığın zaman motor takla atıp bir arabanın camının içinden girip içerideki çocuğu öldürebilir demiş. Yani kusura bakmayın ama yani bu kadar ihtimali düşünebiliyorsak o zaman senin de normal yolda giderken lastiğin çıkıp bir camının arkasından, arabanın camından girip insanı öldürebilir de diyebiliriz. Veya zincirin kopar, arabanın camına vurur, adam metrobüs yoluna girer, metrobüste kaza yapar, onlarca insan ölür. Hani o ihtimali düşünüyorsak bu ihtimali de düşünmemiz gerekiyor. Onun harici yani yaptığım şey dediğim gibi tekrardan tehlikeli belki ama Yani benden daha tehlikeli kullanıp da video çekmeyen insanlar var. Ha, bu beni hani tehlikeli hareketler yapmıyorum kılar mı? Kılmaz. Ama en azından şunu söyleyeyim. Yaptığım çoğu şeyi bilinçli yapıyorum. Hani bugüne kadar 4 yıldan beri ben bu hareketleri yapıyorum. Bir tane kazam olmadı ve kimseye de kaza yaptırtmadım. Artık zaten kanalın biraz seyrini farklılaştıracağım. Haftada bir gün bu şekilde video yükleyip diğer günler mesela cuma günleri motosiklet tanıtım videosu olacak. Şu gördüğünüz motosikleti işte kullanacağım. Onun dışında VMAX var, VMAX kullanacağız vesaire. Kenan Sofuoğlu'nun süper motosu var, onu kullanacağım. Yani bu şekilde seyredecek. Yani ben buradan söylemek istediğim, bana o yorumları yapan insanlara hani bu kadar ön yargılı olmamaları. Zaten sağ olsun birçok videolarımı paylaşan yerlerde tanıdıklarım vesaire beni korumuş. Motosiklet Net sayfasında videomu paylaşmışlar. Şöyle ki az önce bahsettiğim, genelde zaten anlatım bozukluğu ve argo tabirler var. Pek izlemiyorum konuşmalardan dolayı demiş biri. Yasin diye bir arkadaş, iki kanalı da severek takip ediyorum. Eminim ki otoboka kavga çıkaran tiplerden daha az zarar veriyorlar demiş. Bu şekilde savunan çok var. Yani ülkemizde kuralcı insanlar varken bu tarz yorumlar da ister istemez olacak. Kendileri dört dörtlük bütün kurallara uyduklarından dolayı, emniyet şeridinden vesaire gitmediklerinden dolayı biz bu tarz şeyler yaptığımız zaman bizi yargılıyorlar maalesef. Bir arkadaşımız da yani pek rahatsız olmuyorum. MT-09'lu arkadaşın evrak yetiştiren videosunu izledim. Yorgunluktan ölüyorum deyip aynı şekilde gazlayarak yolun yarısını tek teker gitti. Manyak dedim, geçtim. Yani beni kesseler böyle kullanmamam bir rahatsızlık da duymadım demiş bir arkadaşımız. Her toplumda kötü örnek, kötü imaj yaratan kişiler olacaktır. O yüzden takılmaya gerek yok demiş ve yani evet, arabalarla da birçok makas atan, tehlikeye sokan insanlar var. Onlar hakkında hiç yorum yapılmıyor ama motosiklet hakkında yorum yapılıyor denmiş. Yani toparlamak gerekirse bu şekilde. Yani çok da Instagram'dan falan çok da yazan var. Yani hepinizin mesajlarını cevaplamaya çalışıyorum. Ama şöyle ki az önce de söylediğim gibi zaten artık bu kadar tepkilerden sonra ben de biraz yüklediğim videolara dikkat edeceğim.
Ama bu kadar da tepkiyi alacak bir insan olduğumu düşünmüyorum. Evet, videonun devamında dediğim gibi kaza videosu var. Kaza videosunda isterseniz zaten bir dakika sonra kaza videosu girecek. Onu da izleyebilirsiniz.
Aa, az önce aklıma geldi, hemen yolu döneceğim ve kaza. Aa. Evet, kaza olmuş. Ne oldu abi?
Araba sıkıştırmış herhalde ya.
Aslında şuradan açmaya çalış. Şuradan kesmeye çalışsana. Bırak ben tutarım. Ayağına da değdirmeden.
Şöyle bir atel yapsak ama saat.
Abi makas geldi abi.
Ha geldi mi ambulans? Ha makas geldi. Tamam tamam.
Şuradan devam edin isterseniz siz.
Dur çantam gelsin oradan bir sürüyle keseceğim.
Şuradan devam etseniz. Şu kalın yerine denk geldiniz o yüzden. Şuradan kes abi sen.
Çantamı getiriyor mu?
Ha?
Getiriyor. Getiriyor getiriyor çantamı.
Hop hop hop. Yavaş abi yavaş.
Dur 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 dur. Getir abi.
Efendim. Abi yani kim olduğunu bilmiyorum şu an. Kask takıldı. Beni bir 10-15 dakika sonra arar mısın ya? Hop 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 hop.
Aa, aa. Yavaş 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 yavaş.
Abi.
Yavaş.
Kımıldatma sen ayağını.
Tamam dur.
Oraya koyma. Ben şimdi böyle yasladın mı bunu?
Yok düz koyacağım.
Ayağın yaslandın mı?
Ha koy altına. Tamam yavrum tamam.
Şunu kim bıraktı?
Burası ceviz. Arası düştü bayanım da.
Şunu size vereyim.
Kaldır hafif şu bilekten.
Yalnız abi şuradan da desteklemek lazım.
En alttan kaldır.
Sadece onu kaldırmak.
Ha şöyle. Yavaş yavaş indir. Tamam tamam tamam. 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 Tamam bırak sen. Tamam.
Al şuraya bir destek koysak düşülüyor çünkü diğer türlü. Çok hafiften, o çok yüksek.
Bu bence iyi. Şöyle şuraya koyayım mı?
O çok yüksek abi ya. Daha çok bükülüyor. Tam şu şekilde tam düz oluyor o yüzden.
Ah, ah. Tamam mı? Ah. Tamam bak ellemiyoruz şu anda.
İyi misin şu an?
Tamam mı şu anda? Şu anda iyi mi?
Alttan biraz daha destek çok acıyor.
Şuraya mı? Buraya mı destek vereyim? Bana bak, isim ne? Kürşat, bileğine mi destek vereyim? Bileğine doğru mu?
Bilmiyorum. Çok acıyor. Ben üstten bastırmayın.
Yok, bastırmıyoruz.
Ayağımı kaldıramıyorum ben.
Kaldırma ayağını zaten abicim.
Zaten Kürşat bak şimdi beni dinle. Bak şu anda dirseğine mi? Ablacığım bir dakika dursana. Kürşat dirseğinin altına mı destek koyayım, bileğine mi?
Daha var mı? Öyle bir karton daha.
Buraya mı? Tamam.
Dur, dur abicim sen kasma ayağını. Kasma sen ayağını.
Sen elleme hiç. Tamam mı? Tamam. Kürşat.
Ağrın var mı bu şekilde?
Böyle iyi mi? Tamam.
Oynatma.
Yok, ağrın olacak çünkü kırık var orada.
Tamam, azıcık ağrın olacak zaten. Gel abi.
Bekle, bekle, bekle.
Sen bırak, ben de abi bırak.
Hiç acele etme, hiç acele etme.
Sen geç kardeşim, tutuyorum ben. Geç sen.
Almadık plakaları. Bir ambulans alalım ondan sonra. Arkadaşım bir yardım et. Şuradan bir.
Tamam ben de burası bende bırak.
Sakin, sakin.
Bir dakika.
Tamam. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Tamam, devam et arkaya doğru. Aç kapıları. Sen de çık abi, devam et. Hadi yavaş yavaş.
Yavaş abi, yavaş.
Elden ele ver.
Yavaş.
Devam et, devam et. Tamam.
Bırak bana.
Sen de abi, bırakıyorum ben.
Bırak, bırak. Çek abi birazcık daha. Al, al, al. Tamam.